I really think you should.
üç. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Roblox haritası çekeceğiz. Yanımda Ömer var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Güzel. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de öyle.
Ben on haritası çekeceğiz gördüğünüz üzere. Ömer'le yarış yapacağız. Bu bölümü üç seri falan yapabilirim diye düşünüyorum. Bir parkura baktım da gözüme gözüktü. Neyse.
Hadi gel. Buradan başlayalım. Orası zaten çok kolay.
Hadi. bir, iki, üç başla.
Bir, iki, üç.
Aa, yandım. <laughs>
Ve ben bitirdim.
Hadi hadi. Arkadaşlar bu akşam Allah! <laughs> Ay, izleyenler gördü. Çok kötü düştüm. Bu akşam da bir tane daha ben parkur çektim ama tek başıma çektim. Bu akşam değil de dün, dün akşam pardon. Dün akşam bir tane daha parkur çektim ama atamadım. YouTube dün akşam açılmadı. <gasps> Nedense açılmadı. Bugün açıldı. Biz de bugün Ömer'le bir tane çektik. Ah, Allah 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 Allah. Biz de bugün Ömer'le bir tane çektik. Çekiyoruz hatta. <laughs>
Ben tekte gidiyorum. Hiç düşmeden gidiyorum.
Onu da atacağım yani. Onu izlemeyi unutmayın. Lütfen like atın. Ben de bir kez düştüm. Yok lan, ben iki kez düştüm.
Aa, şans olayı var.
Aynen gördüm.
Ben bunda çok şanslıyım.
Ah! Buradan görüyorum. Var ya senin düştüğünü hep.
Aa, yine düştüm. Tamam, yolları buldum.
Ve ve seni takip edeceğim. <laughs> Seni takip edeceğim dedim, yandım.
Ay,
Bu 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 ah. <laughs> Bu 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 tamamdır.
yetiştin mi? Bana bakarak gördün.
Yarın da yeni bir tane... Yo kanka, yandım ben onda bayağı bir. Yarın da yeni bir video gelecek. Yarın kuzu işlerimle. <laughs> Kuzu işlerim. Yok yarın. Yok yarın bunları atarım. Evet, yarın bunları atarım. Öbür gün. Ama sizin için yarın. Yarın başka bir video gelecek. Lafı toparlayamadım. Ne oluyor kanka oralarda?
Bilmiyorum.
Hiç ses çıkarmıyorsun. Yeah, geçtim.
Konsantre oldum.
Arkadaşlar en çok kiminle video istiyorsunuz? Arda ile mi, Ömer'le mi? Yoksa Efe ile mi? Bir dahaki videom Efe ile olacak. Hiç Efe ile video çekmedim ben. Arda ile çektik. Attım. Şimdi senle çekiyoruz. Allah düştüm. Beni yana doğru fırlattı.
Ee, doğru buldum. Kesin budur. Ha. Kesin, kesin.
Ya var ya.
Yine bir şans var.
Üç tane seçenek var.
He.
İki tane deniyorum. İkisinde de <laughs> yanlışı tutturuyorum.
Helal olsun. Sen çok, sen çok şanslı birisin.
Çok iyiyim. Çok şanslıyım.
Ömer benden daha parkur prosu. Hele Efe, Efe, e, <laughs> Efe'nin klavyesi bozuldu gerçi. Parkur yapamıyor. Bir de arkadaşlar Roblox'ta Tyson işi midir nedir? Onları da oynayacağız ilerleyen zamanlarda. Hatta bir tane geçen oynadım. Ama bozuldu. Tamire, tamire verildi. Bu arada ben üçünden ikisini tutturamadım.
Ee, ya.
Eee, <laughs> ikincisini tutturdum hemen ama.
Ben de ilkini tutturdum, ikincisini tutturamadım.
İsyan. İlkini söyler değil mi?
Aa,
İlkini insan söyler değil mi?
ee, bitirdim.
Bu arada bizim tayfada bir tek benim kanalım var ha.
Yo, arkanın da var.
Yani yo Arhan da var değil mi? Ben de tam onu söyleyecektim.
Aynı anda söyledik.
Arhan'ın kanalını da tanıtırım. Çok şanslı, ben reklam yapıyorum. <gasps> Şu an kanalımda on iki abone var ama çok az. Daha fazla istiyorum. Hep Hapmet yayınlarından kazanıyorum zaten aboneleri. Bu arada bizim tayfadan kimse Hapmet oynamıyor. Bir tek ben oynuyorum. Ama ben onu genelde Başak'la çekiyorum zaten. Yarın için gelecek videoda Başak da olacak. Bu arada arkadaşlar yeni intromu hiç gitmiyorsunuz. Yeni intromu beğendiyseniz like atın. Bu arada Ömer'e de ulaştım.
Burası çok zor ha. Hop yaptım. Kayıyor.
Ha, şimdi fark ettim. Aynen lan, öyle bir kayıyor ki.
Ben yavaş yavaş gittim yaptım.
Allah neredeyse düşüyordum. Bir de Roblox'un bir, bir bug'ı var ya. Tırmanırken zıplarsan seni geriye doğru atıyor.
Ha.
<laughs> Az önce o neredeyse başıma geliyordu. Hatta geldi de zor kurtuldum. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu Ben on parkuru ya. Bence Ben onun dönüşebildiği kahramanlar olur ya. Onları da koymalılardı. Değil mi?
Ha ben ten de lan, ben on değil.
Ben on yazıyor.
Ben, ben on yazıyor da ben ten diyor yani. Daha havalı.
Var ya, ben onun şeyini geçen sene anladım. Hani ben ten, ten on demek ya.
Aa, yeni mi anladın?
Aynen geçen sene anladım.
Oha ya.
Kimse bana söylememişti.
Bana da kimse söylemedi oğlum, anlayamıyor musun?
<laughs> Hiç alakadar olmadığım için. Ya otur düşünmedim. Niye bazıları ben on diyor, bazıları BenTen diyor. Hiç düşünmedim.
O boss makinesi var burada.
Boks makinesi mi?
Evet.
Ya of. Aa bak taktik bu. E işte bu kadar.
E,
Aa boks makinesi. Tak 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 tak. Tek de geçti. <laughs>
oha rastgele. Ben de tek de geçtim de ben o mesela vuruyor ya.
Evet.
Vurduktan sonra geçtim.
Ben rastgele geçtim öyle. Video izleyince görürsün.
Hop be. Oradan, oradaki şeyi anladın mı? Anlama.
Ha, en sonunda anladım var ya.
Mesela ortaya basmayacaksın, köşelere basacaksın. Ben şu şeyleri anlamadım abi, içinde file olanları.
Ha? Geliyorum bekle.
File var ya orada.
O, o normal bir şey öylesine koymuşlar. Ya kalenin içinden de geçemiyorsun. Düşmüyor. Ha bak ben buraya da rastgele geçeceğim.
Aa arkam gidiyor. Ve ve aa geldi ama ya. Keşke gelmeseydi.
E, gelmeye kenardan gelirdim ama. <laughs>
Kenardan gidemiyorsun ki.
Doğru değil mi? Dur şuraya spawn point'imi atayım deneyeceğim. Aa bak gidiyorum.
Ama bazılarına gidiyorum, bazılarına gidemiyorum. Mesela bunda gidemiyorsun.
Aynen. <laughs> Çok mantıksız bir şey.
Dene bakayım.
Dur. Yo burada da gidiyorum. Ee, hile hile hile. <laughs> Çok güzel hilelere başlıyorum değil mi arkadaşlar?
Az önce ben denediğimde gidilmiyordu.
O seri şanslı. Ben buraya geçemem ki. Ben kendim biliyorum çünkü.
Hile yap. Aa, hile yok.
Bunda hile yapılmıyor.
Ee, o çok kolaydı, ben tekte geçtim.
Ah geçtim. Aa şans oyunuymuş lan, ben düz. <laughs> Ay ben düz sanıyordum. Aa şans oyunuymuş meğerse bu fileler.
Ben de düz zannediyordum. Solda, soldan gittim iki kez. Üçüncüye de gittim. Ee, üçüncüye gittiğimde düştüm. Sonra anladım. Sonra üçüncüde şey yaptım. Sağa gittim.
Neyse biraz <laughs> bu bölümü bitirsem mi hemen? on dakika oldu neredeyse lan. Sen on dakikadan fazla çekmek istemiyorum ve herkes sıkılıyor.
Niye ki?
Çok kişi sıkılıyor kanka.
Ben tüm internetten video izleyince böyle uzun izleyesim geliyor. Takip ettiğim kanallar falan hep uzun atınca seviniyorum. O BenTen'in içine girdim.
O senin şeyin.
Bir şeyler oldu.
Ben hep kısa videoları sevmişimdir. Neyse. Bitireceğim şimdi.
Değil mi lan? Bir şeyler oldu. Ben bir şeye dönüşüyorum. O başka map'e atıyor.
Yemin ederim sen bitirdin mi ki?
Evet.
Ben de Benten'e giriyordum tam.
Başka.
Neyse arkadaşlar, öbür map'e geçtiğim gibi bitireceğim.
Başka map.
Ben içine girince başka map'e atıyor.
Ay BenTen içine giriyorsun sonra devamında.
Hı.
Ay ya.
Neyse arkadaşlar, içine girdik şimdi. Bitti mi?
E başka map atacak şimdi.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Attı.
Bunu ikinci bölümde görüşmek üzere. Hepinizi öptüm. Is bye. Neyse.
Kanka.
Görüşürüz.